Herkese selam arkadaşlar. Ben Halil. Bugün karşınızda Dead Ahead Zombie Warfare, yani düz ölüm zombi savaşı anlamına gelen oyunu oynayacağız arkadaşlar. Bayağıdır video atmıyorum. Bunun sebebi de bazı aksaklıkların yaşanması. Bu bazı aksaklıkların yaşanması video atamamama neden oldu. Ve bunu telafi edeceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. Karşınızda güzel videolarla çıkacağım. Bugün böyle güzel bir oyunla karşınızdayım. Dıştan göründüğünde biraz önyargılı olabilirsiniz. Fakat önyargılı olmanızı istemem bu oyun hakkında. Çünkü gayet hakkını veren güzel bir oyun. En önemli özelliklerinden biri reklam izlettirmiyor size. Açık açık ben açıklamada oyunun adını yazarım. Mobil bir oyun zaten. Bulabilirsiniz. Bilgisayardakiler emülatörden kurup indirebilirler. Yani çok kolay bir iş bu. Hemen oyuna geçelim arkadaşlar. Oyuna geçerken de işte o hikayeyi anlatayım size. Bu kaçıncı görev? 6. görev. Şu kaç? Şu yerleri bir açalım. Bu görev 9. Fistan. Şurayı da açmak istiyorum. Bayağı bir benzin harcadık ama neyse. Şöyle şuralar filan da çıktı, bakayım. Buna verirsek. Heh, tamam. Şimdi oldu arkadaşlar. Şimdi oyunda bir şuradan başlayayım, bir şey olmaz. Ya da bakayım. Oyunda arkadaşlar dünyada bir virüs çıkıyor ve bu virüs sonucu bir ırk ortaya çıkıyor ve bu ırka zombi adı veriliyor ve siz bir tane okul otobüsü ile dünyanın farklı yerlerini gezerek takım arkadaşlarınızla beraber dünyadaki bu zombileri yenmeye çalışıyorsunuz. Oyunun amacı bu. Böyle yani ben şu an anlatamamış olabilirim ama sizinle oynayınca anlarsınız, oynayınca anlarsınız. Bu arada önceden çekim yaptım. Bu oynamamın sebebi, hani bunların hepsinin oynanmış olması sebebi çekim yapayım dedim. Yaptım. Fakat çekim yaparken kayıt esnasında bir hata oluştu ve ben bu yüzden az öncekini yayınlayamadım. Hemen oyuna başlayalım. Oyunda enerji ambarı var ve bu enerji ambarı sayesinde karakterleriniz belirli bir süre sonrası doldurabiliyorsunuz onları. Mesela pompacı. Bazı zombiler çıktı. Bu arada ya arabaya tükürdü ya. Anlatacağım diye arabanın ön tamponuna sıçtı. Evet evet.
God Lord. İyi tanrım. Ulu tanrım filan demek istedi orada. Dur bakın, varil attığımızda bir isabet alıyorsunuz. Pompalıyorsun. Hadi Joe. Neyse. İşte da boş verin. Bir yıldız aldık. Kesin bir yıldız aldık. Bayağı bir hasar verdirttik arabaya. Bunu yapmamamız gerekiyordu. Anlatacağım diye. Neyse. Sorun değil. Bir daha oynayayım çünkü kolayda yenildiysem yazıklar olsun yani. Bu arada böyle siyah göründüğünde korkmayın. İnternet var. Her şey var. Yükleniyor. Fakat reklam izlettirmiyor size. Çok güzel bir oyun. Şöyle bir daha oynamak istiyorum. Oyna. Ama gördüğünüz gibi yeniden katladık. 4. Tebrikler. 10 tane para kastık. 4 tane de varil. 4 tane varil şey çıktı. Benzin varili. Bir de bir tane item çıktı. Sağlık itemi. Yap şunu gene. Çok gıcık oldum. Oyun güzel bir oyun. Hemen şuradan başlayacağım. Anlattım size zaten. Beklemeyeceğim çünkü hızlı zombiler gelince iş bayağı bir... Bak şansıma gördüğünüz gibi anlatım varken hızlı zombiler başlıyor. Yokken hani... Aa bakın geldiler ya. Öf. Kesin gene hasar verdirttim. Bu arada karakterlerimiz ölünce onlar da zombiye dönüşebiliyor. Bakın. Hadi enerji doldurmam lazım hadi. Neden sen? Neden? Kaplumbağa dedi. Niye hiç kimseye hasar vermedi? Neyse. Pompalıyı. Şu çiftçiyi aldık mı? Tamam. Bir de şu yapıcıyı aldık mı? Çok iyi. Bunlar çok güzel hasar veriyor. Fakat çiftçi toplu... Oh. Hasar biraz daha vermem lazım. Haydi hayır hayır. Ya arabanın ön tamponuna gene sıçtınız ya. Neyse sorun değil arkadaşlar. Yıldız at. Uy, vurdu bir tane, gömdü. Gömdü böyle laps. Bu arada arkadaşlar oyunda karakterlerinizi itemler sayesinde burada şey yazıyor. Otobüsü %47'lik oranla kurtardınız. Az önce ne diyordum? Diyordum ki karakterlerinizi veya otobüsünüzü başka itemlerle yükseltebiliyorsunuz. Mesela göstereyim size. Şuradan otobüs yazan yere tıklıyoruz. Bu arada askeri sandık geldi. Şunu birazdan açayım. Gördüğünüz gibi burada itemler var. You don't have any item. Hiçbir iteme sahip değilsin. Open shop. Mağazayı dükkanı aç diyorum. Ve karşımıza böyle şeyler çıkıyor. Bu arada az önce şey çıktı. Askeri sandık çıktı. Hemen onu açayım. Bu arada askeri sandık ve efsanevi sandık oyunda bayağı ilerlemenize yardımcı oluyor.
Güzel bir detay bu. Mağazaya gel. Ben çık. Aç. Bunu açacağım. 2 tane bilet kazandık. Bir radyo, bir ekmek. 2 tane yani artı 2 de barut. Evet, barut. Arkadaşlar oyunda Türkçe dil var da ben açamıyorum. Niye ya? Hemen sizinle bir inceleyelim. Nerelerde? Nerelerde? Bakın. Hı. Dile giriyorum. İn babam aşağı. İnmiyor. Bir dakika, bir daha gireceğim. Oyun kastı arkadaşlar ya. Gireceğim lan. Gir şuraya. Hadi dili Türkçe yapacağım. Hı, oldu. Ben biraz abandığım için. Ha tamam, Türkçe varmış. Türkçeyi de en sona koymuşlar ya terbiyesizler. Umarım oyun bir daha açılıp kapanmaz. Şimdi ben Türkçe dilini en sona koydular değil. Neden oyunun yapımcılarını terbiyesiz derim? Bilmiyorum. Aa şey geldi. Ödülümüz var burada. Şimdi ben takıma giriyorum buradan. Buradan da karakterlerimi yükseltebiliyorum. Hepsini yükseltebiliyorum. İşte yani vermeyeceğim buna. Yani ilaç ver. Radyo al bakalım. Buraya geçip 20 dolar bu. Bu da 300 dolar. Bunlar galiba ne işe yarıyor? Bence hiçbir işe yaramıyor. Bunu yükseltelim bir. Tamam. 29 oldu. Bu hiçbir işe yaramıyor. Sadece skin. Yani gerek yok. Bu 7'ydi. Şu kadar gireyim. Görev 8. Bu görev kaçtı? 7'ydi. Eyvallah. Tamam. Bu hangi item veriyor? Radyo veriyor. Girelim zaten. Sıra sıra yapacağımız için sıkıntı yok. Evet. Arkadaşlar karneleriniz nasıl? Dün karneler verildi. Geçtiniz mi? Kaldınız mı? Yorumlara filan yazın. Çok zayıf ve yavaş bir zombi. Mezarlıklardan zemine çıkar. Ben şu çiftçiyi almak istiyorum. Sakin, oyunda korkmaya, endişe yapmaya gerek yok. Bizim tek korkumuz Allah'tan. Evelallah. Ben neden evelallah diyorum? Şivem değişti ya. Galiba çok Kurtlar Vadisi izledim. Racon filan kesiyorum. Çok fazla zombi var. İnsanların korkuyor. İnsanların korkuyor. Tam korksun. O zaman varil atarız. Atamadım, niye? Korkma, Allah'tan korksun.
Dragon Peng. Haydi arkadaşım benim, haydi. 3 yıldızla tamamladık burayı. Yeni kahramanımızı birazdan alacağız. Bu görev 8'di. Birisi geldi bu arada. Hi, we found a cinema. Selam, biz bir sinema bulduk. Do you want to watch a video game reward? Bir video izleyip biraz da bir ödül de almak ister misin? Hayır, istemem. Görev 9. Kolay. Başlayalım. Zombi kusuyor. Zombi niye kusuyorsun insanların içinde? Bu arada sanki farklı bir zombi geldi. Ya da normal sadece şey mi giydi yani? Bu arada bunlar patlayacak. Evet. Bah. Bizim adam tutuyor, bakıyor böyle. Koş arkadaş. Baba baba bizim düşman in. Bizim arkadaşa bak. Allah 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 diyor, koşuyor. Allah Allah dedi genç Osman. Şunu al. Şunu koy. Varili atayım şöyle. Varil bence çok işlevsiz bir şey artık yani. Ya da seviyesini yükseltmediğim için böyle oldu. Ona bir bakalım şimdi. Çiftçi toplu düşmanlarda güzel hasar veriyor da. Mermiyi yükleyene kadar. Ve yeni çiftçi çıkarmam lazım çünkü artık bu yeni zombiler çoğaldı şöyle. Tam kalktığında vurdum he. Sorguluyor bizimkiler. Vur bak şu var ya. Need assistant. Asistanı mı la? Asistanı lazım. Asistana ihtiyacı lazım galiba benim bildiğim kadarıyla. Bunlar şimdi böyle duruyor mu? Bunlar şimdi böyle duruyor mu? Dursunlar. Bizim için daha faydalı. Şuradan al. Aha bu ne? Denememiştim arkadaşlar bunu. No I can use machine gun. Şimdi ben makineli silahımı deneyebilirim. Dene bakayım. Hayır. Oğlum ya boşa denedik. Neyse. Bir dahaki oyuna artık. Bakın kafası koptu. Al gırdın gırdın. Bu arada arkadaşlar videomu beğenirseniz like atmayı ve kanalıma abone olduktan sonra bildirimleri açmayı unutmayın. Ben çok böyle like isteyen birisi falan değilim. Hadi galiba evet yeni karakterimizi de aldık. Get. Al.
Haydi. Pepe. Koruyucu. Ne alabiliriz? Bu kaçıncı görev? 12. Bu diye ben şimdi en son bunu oynadım. Aynen. En son 9 oynadım. Sonra da onu oynamamız lazım. Şimdi Zoe'ya bastım. Zoe güçlendi. Vur. Bak şu bakın. Şunu şimdi de topluluğu hasar saldırısına bakın. Bo. Çok iyi vuruyor ya. Şimdi ben bu Pepe'yi bir deneyeyim. Bunlar kalsın, öyle atacağım. Daha çok bu oyunda bu görevde silahlıya basacağım. Çünkü toplu, bayağı bir toplu toplu dolaştıkları için işimize gelir bu. Keşke şunu. Ah shit. Ya sarı dolar yiyeceğiz ya. Şimdi 32 şeyim, 33, 34, 35'e gidiyor enerji barımız. Bir tane daha şeyden bas. Neyse ya. Şuna basayım. Oyun gittikçe uzuyor yani. Görevler gittikçe uzuyor. Pelat kazandık. Pelat, pelat. Son görevi de oynayalım arkadaşlar. Bu videomuzun son görevi olacak. Zombileri öldürme sanatı. Tamam. Yani yeni lokasyona geçmek için sadece yani builds. Oyun neden bana böyle yapıyor? Ah lanet olasıca. Ah topa. Bunu şimdi görüyorum. İnceleyelim biraz. Gunslinger. Şerif Charlotte. Charlotte Şerif.
Şimdi ben en son bu kaçıncı 10.'ydu. Bu da 11. olsa gerek. Evet. Bunu da oynayalım. Yeni lokasyona geçelim. Yeni lokasyonda bir oyun oynadıktan sonra, yani bir görev tamamladıktan sonra videoyu kapatırız artık. Zombiler kusuyor terbiyesiz ya. İnsanların önünde niye kusuyorsunuz ya? Dur bakalım. We have a safe shield. Biz güvenli bir move to hospital. I find you can hear. Her kalbim, herhangi bir kalp şey yapıyorsa. Bak şimdi gelecek. Gel. Bu gömdü. We have a safe shield. Bu konuş. Aa, ben bunu şimdi görüyorum. Zombi ikinci level olmuş. Gelin babam gelin. You are ugly. Sen bir çirkinsin. Sen bir çirkin. Aa, bak konuşuyor bak burada. Ne diyor burası anlamıyorum. Eğer herhangi bir şeyi duyuyorsan hastaneyi mi takip et? Hastaneye iletişime mi geç dedi anlamadım. Az önce zombi konuşuyor zannettim. Meğerse şu bilgisayardan geliyormuş ses. Ben de ne kadar saf birim ya. Saf birisiyim. Sinyal bozuk galiba. Ses ikide bir gidip geliyor. Bu pompalıyı biraz daha vereyim. Bunu ye. Bu abla da hani çok böyle kaba bir abla. Bu arada karakterlerimiz bayağı bir toplandı. Günde bayağı bir uzadı. Şuraya with bir yanlış yere attım ya. Bir dakika, şimdi kullanmayacağım bunu. Ya kullanayım ya. Dorarararara. Kral ya, yıksaydın. Hadi beyler saldırsanıza. Ya ben gitmişim silahlı koymuşum. Sadece silahlılar da sadece zombiye saldırdığı için, bariyeri kırmadığı için, şuradaki engeli kırmadığı için hasta lavist ne konuşuyorsun abi sen? Şunu al. Şu Joe'yu da çağıralım.
Hurry up, sessiz ol. A big wave of zombies is coming. Büyük bir zombi dalgası geliyor. Tamam abi. Görev 11. Otobüsü %100 oranla kurtardım. Neyse arkadaşlar, bir dahaki lokasyona, bir dahaki yere sonra geçeriz. Bir dahaki yükseltmeleri bir dahaki videoda yaparız. Benden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoş.